Evet dostlar, merhabalar. Bugün PUBG Mobile'la devam ediyoruz. Livik'teyiz. Maça başlamadan önce sizlere bir şey söylemek istiyorum. Bu oyunun profesyoneli değilim. Onu baştan söyleyeyim. Yani çok da iyi değilim arkadaşlar. Çok da kötü değilim. Bunu başta söylemek istedim. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. En azından videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Evet, nereye atlayalım? Bu sefer de şuraya atlayalım arkadaşlar. Evet, yani çok da iyi olmadığım için zaten yeni etkinlikleri atlayamıyorum. Kendime o kadar güvenemiyorum açıkçası dostlar. Neyse, bu sefer güzel bir şekilde ilerleyeceğiz inşallah diyelim ve devam edelim. Hemen lootlanalım. Lan oğlum ne yapayım? Birileri atladı. Onu söyleyeyim. Onun için hızlı olmamız lazım. Kar 98 bulduk. Ve çatışma hemen başladı. Yakınlarda birileri var. Gördüm. Gördüm. Benim biraz mühimmata ihtiyacım var. Dur. Allah'tan elimde pompalı var. Evet. Şöyle bir kit bas. Evet, her zaman olduğu gibi aksiyonlu başladık biraz. Bazen noob bot oyuncular öldürebilirim. Bazen de gerçek oyuncular zaten belli oluyor. Mesela az öncekiler gerçek oyuncu olabilir. Çünkü çok sağlam girdiler. Şanslıydım yani. Sadece şanslıydım. Neyse, birkaç kişi de olabilir burada diye tahmin ediyorum. Hemen çatışmanın olduğu yere doğru gidelim. Lan oğlum, çatışmaya gidecektim. Çatışma ayağıma geldi resmen. Ya, bot. Bu botlar ne zaman böyle iyi sıkıyorlar?
Lan. Bak bunlar gerçek oyuncu olabilir. Bunlar gerçek oyuncu olabilir arkadaşlar. Evet, az kalsın gidiyorduk. Oğlum çatışmaya gidiyordum. Çatışma aramaya... Lan oğlum bir sakin. Dur geliyorum. Gördüm seni. Gördüm. Orada bekle. Bekle orada. Dur. Hadi ateş et. Adam bir tane mermi yedi. Göstermiyor şimdi kendini. Onu başkası mı indirdi lan? O yedi bir tane daha. İyi, güzel. Çok güzel. Artık buradan gidelim. Çatışmaya ararken çatışma resmen ayağıma geldi. Tek bunların lootuna bakacağım ben ya. Oğlum bir sakin olun. Birisi daha var. Onun satım araba patladı. Hiç farkında değilim. Oğlum arabayı patlattınız. Şu DP'yi alacağım ya. Şu DP gerçekten güzel silah. Evet bak bunlar gerçek oyuncu işte arkadaşlar. Az kalsın alıyorlardı zaten. Evet.
Durun, benim bir yeni zırh bulmam lazım. Birisi daha var. Ses aldım. Bu bot. Bak bu bot işte. Neyse alana doğru gidelim artık. Alana doğru gitsek iyi olur. Evet, birilerini gördüm. Oğlum. Bir tane yedi. Bir tane daha yedi. Bir tane daha yedi. Cam basıyor şu an. Başka birisi daha mı sıkıyor la? Ben bunları boş vereyim. Şöyle etraflarından dolanmaya çalışayım da. Güzel, bir tane daha yedi. Onu indireceğim. Güzel. Bak bunları öldürmüştüm. Az önce yeniden canlanıp gelmişler. Şöyle alana doğru gitsek iyi olacak artık. Bu sefer fazla çatışmaya girmesem iyi olur ya. Risk atmak istemiyorum aslında da.
Tamam, onu indirdik. Şunu da indirdik. Çok güzel. O nasıl yemedi ya? Vallahi bunlar tehlikeli arkadaşlar. Çok güzel. Onu da indirdik. Oğlum şu an var ya, çok dikkatli olmam lazım benim. Hadi hadi hadi. Orada birisi bana hedef almış. Şu an önümdeler. O önümdeler lan. Ondan dur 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 dur.
Ve yine zafer bizimdir arkadaşlar. Evet, yine heyecan dolu geçti. Yine gerilim tozlara attı. Ve nihayetinde birincilik geldi. 19 leş. Bunların 4'ü 5'i bot olabilir ama bence gerisi gerçek oyunculardı. Tabi biraz noobluğumuz da tuttu. Biraz da güzel ilerledik diye düşünüyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla PUBG Mobile içerikleri istiyorsanız abone olursanız sevinirim arkadaşlar. En azından videoya like atarsanız sevinirim dostlar yani. Evet, şöyle şunu bir açalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.